Kulağına bir şeyler fısıldayım, yanıma otursun.
Şimal yere düştün anneciğim, kalk. Ne oldu, ne konuşuyorsunuz siz?
Anne biz odada oyun oynayacağız ya.
Odaya mı gidiyorsunuz oyun oynamaya?
Evet.
Tamam, gidin bakalım. Dağıtmayın ortalığı.
Tamam. Ay, şimdi seni vampir yapacağız ve anneyi korkutacağız, tamam mı? Hadi. Gel. Gel bakalım, bana bak. Gözünü kapa, açma. Aç gözünü. Sakın kapama. Hop. Bak. Hayır yapma. Öyle yapma aşkım. Heh. <laughs> Gel bakalım. Bu gözüne de yapacağım. Şimdi, şimdi annenin yanına gideceğiz ve onu böyle diye korkutacağız, tamam mı? Vampir geldi diye. Hop. Tamam. Bakayım sana. Gözünü kapa. Kapa gözünü. Açma. Ay bence çok korkacak değil mi Şimal? Ne? Orayı da yapacağım. Bir dakika. Bir de şurayı yapacağım. Tamam, kapa gözünü sen. Bak bakayım bana. Bak. Tamam. Şimdi ağzına kan yapacağız. Çok korkacak. Gel bakalım. Bu da tam kan rengiymiş. Bak işte daha bitmedi. Dur dur. Tamam, şimdi bunu elimle bekle yedireceğim. Arkana yaslan. Yaslan arkana. Tamam. Böyle çok güzel olacak. Tamamdır. Şimdi gel. Bu neymiş kız? Ha, bu da kahverengi. Gel. Kahverengiyle de şöyle yapacağım. Hop, bu da kırmızıya benziyormuş bu kahverengi, bekle. Tamam. Çok güzel oldu. Tam bir vampire benzedim.
Bu kızlar ne yaptı ya? Odaya gitti, hiç sesleri solukları da çıkmıyor. Bir bakayım bakalım ne yapıyorlar odada. Şevval, Şimal. Kardeşin nerede annem?
Bilmem.
Nasıl bilmiyor? Şimal nerede? Nasıl? Anneciğim kardeşin nerede?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor? Şaka mı yapıyorsunuz gene, bana oyun oynuyorsunuz size? Nerede peki kardeşin?
Sen bul.
Ben mi bulayım? Saklambaç mı oynuyoruz? Saklandı mı?
Yani bilmiyorum.
Saklambaç mı oynuyorsunuz? Nerede ben bulayım? Dolabın içinde. Ya burada yok. Dolabın içinde mi yoksa? Buraya mı saklandı? Aman Allah'ım <laughs> Şimal! Sana ne oldu annem böyle? Vampir olmuşsun. Çok komik olmuşsun ama çok da korkunç olmuşsun. Sen vampir mi oldun? Çok tatlı olmuşsun ya. Sen beni mi korkutmaya çalışıyordun? Onun için mi saklandın oraya? Şakacı seni ya.
Bu şartlandı.
Şevval mi sakladı seni? Sen mi boyadın bunu böyle vampir gibi yaptın annem?
Evet.
Ya çok tatlı olmuşsun. Şevval ne yapıyorsun annem sen?
Bak bunun içinde su var. Şimal'e kışkırtma yapacağım. Şimdi bu da boşalttım hani içini temizledim suyla çalkaladım. Şimdi buna da su dolduracağım, Şimal'i kandıracağım.
Ha içinde şey Danone var gibi yapacaksın. Kandıracaksın su doldurup da. Şevval çok fenasın var ya. Şimal'i kandıracağız arkadaşlar. <laughs>
Anlamasın diye dışını da kurulayım da.
Şimal'e şey mi diyeceksin? Şimal al sana Hüpper Danone aldım diyeceksin.
Evet bir tane daha varmış diyeceğim.
Kandıracaksın onu. Biri senin biri benim diyeceksin. Ona vereceğim bir tanesini.
Ama ben içmeyeceğim. O içecek.
Ama içinden su çıkacak. Ee, güzelmiş. Hadi gidelim de yapalım.
Şimal sana Danone getirdik. Biraz daha varmış. Hangisini istersin?
Aa Hüpper Danone. Annem bir tane daha varmış mutfakta dolapta.
Tamam.
Sana aldım geldim onu da.
Dur sana açayım da iç.
Aç da ablası içsin hadi.
Al bakalım iç.
Kaldır kaldır iç. İçtin mi?
E bu su.
<laughs>
Su mu? <laughs>
Bu su. Bu su.
Tamam tamam al bunda var o. Al bunda gerçekten ne var.
Su muymuş o? Abla seni kandırmış ya.
Bunda bunda gerçekten ne var?
Ya Şevval sen de kızı kandırmışsın Danone diye ya.
Bunda gerçekten ne var?
Gel.
Ama ben suyu çok sevdim.
Suyu çok sevdin. Onu iç bakalım, onda Danone var mı? Onda var mı annem? Var mı?
Bir de bunu deneyeyim.
<laughs> Bir de onu deneyeyim, hoşuna gitti. <laughs> Abla seni kandırmış Danone var diye. Su doldurmuş içine aşkım.
Sen şuraya otur.